Kız seninki de yaptı mı böyle şeyler?
Hı? Na- nasıl şöyle?
Şimdi beyin evlenme teklif ederken böyle diz çöktü mü?
Çöktü. <laughs> Severdi böyle klişe işleri rahmetli.
Kız niye öyle diyorsun be? Ne güzel işte romantik romantik. Gereksiz tabii ama yani. Gereksiz bir yandan da. Aman ben de öyle konuşuyorum işte boş boş. Canım laf olsun torba da olsun. Hah Bahar geldi. Bakayım ben.
Demek babam diz çöktü ha?
Hı.
Hiç anlatmadın.
Geçmiş gün.
Merhaba.
Ha, hoş geldin Bahar'cığım. Çıkarma üstünü. Çıkıyoruz hemen.
Dışarıda mı çalışacağız?
Hayır hayır, benimle yayın evine geleceksiniz. Kitap kapakları için çalışma yaptılar. Birkaç alternatif gösterecekler. Benim yanımda olmanızı istiyorum sizin de.
Ne kadar güzel, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok güzel.
Hadi iyi günler size.
İyi günler Raif Bey. Görüşürüz.